Ve de hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Sincap ve de bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, neden böyle şey yaptık ya, en baştan başladık diye sorarsanız. Çünkü yanlışlıkla o dünyayı silmişim. O yüzden yani şey oldu, kötü oldu. O yüzden en baştan başlamak zorunda kaldım Survivor serisine. Şöyle de neden uzun zamandır video gelmiyor? Bunun da sorusunu cevaplayayım. Çünkü ben kendi çapımda bir tatil yaptım. Bir de YouTube'a aslında ben önceden de video çekmek istedim. Ama şey oldu böyle, hata veriyor. Video çok uzun diyor, hata veriyor ama aslında video o kadar da uzun değildi yani. <clears throat> Yani YouTube'da hata oldu galiba. O yüzden arkadaşlar bu arada hemen demir kazmaya başladık. Bu arada 1.17'deyiz. Onun da bilgisini vereyim. Şu kömürleri kazıyım ilk baş. <clears throat> Şöyle. Ben aslında video yayınlamak istedim ama anlattığım gibi işte YouTube'da bir sıkıntı oldu. Video çok uzun diyor. Mesela bakır gelmiş oyuna. Ve de ben bakırla şimdi bir 4-20 tane meşalemiz olsun diye. Yani 18. Neyse 18 tane oldu. Şöyle. Tamam. Bu arada arkadaşlar bonus chest açmam çok güzel oldu. Bu arada bakırın ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Onunla ilgili de yorumda yazabilirsiniz. Bu arada yorumda yazmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Bu arada arkadaşlar videoları uzun dediği için YouTube, ben bu videoyu 10 dakika falan yapacağım. Artık öyle olsun. Çünkü yani yapacak bir şey yok artık. Oh. Tamam, şurayı da alalım. <clears throat> Şu özür dilerim. Şöyle şu kömürleri de alalım derken ne altın. Ne alaka abi bu kadar seviyede altın? Var gerçekten game mode'dan koymadım ben bunları. İçeride zaten hile kullanmayacağım ama hile kullanmamı istiyorsanız ne olur yorumlara yazın ya. Kullanma derseniz kullanmam da yani bir fikir sunun çünkü ben hileleri <laughs> açmak isterim.
Şimdi demir şu şeyleri almam lazım benim. Şu altınları almam lazım hemen. Bu arada abi ilk bölümden direkt maden yaptık ya. Bu nedir? Başka ev yapmam falan lazım da böyle bir biyomda yani maden yapmamak mümkün değil. Şöyle. Meşalemizi de koyduk. Hadi facecam'li videolar gelecek. Zaten her videoda söylüyorum artık. O altın. Ya ama bence yani 1.17 hakkında görüşümü söyleyeyim. Bence 1.17 biraz gereksiz bir güncelleme olmuş. Yani texture pack gibi. Ve yani eski kömür şeyi de güzeldi. Sadece bence mor madenler falan güzel olmuş. Çünkü diğerleri çok klasik de abi ilk bölümden de maden yapmasak mı? <laughs> Ama yani kömür kazmadan da duramam. Neyse. <clears throat> Ya en sıkıcı şey kömür kazmak bu oyunda da. Tamam, buradan gidelim artık. Bu maden bitti galiba. O zaman hemen birazcık taş kazalım. Kaç taşımız var? 4 tane. 30 tane falan taş kazalım ya. Lazım çünkü. Ama artık herhalde 30 tane olmuştur. Evet. Şimdi hemen bir crafting table'ımızı yapalım. Koyalım. Şöyle hemen bir tane fırınımızı da yapalım. Ve kömürümüzü koyalım. Demirlerimiz pişsin. Şimdi biz bir de taştan malzemeler yapalım. Böyle arı çapa yapmayacağım. Şöyle yapıp hemen balta. Bir de kılıç yapalım. Lan varmış hepsi. Var olan şeyleri yaptım. Abi hayır ya. Hayır ya. Neyse. Yedek dursun bunlar. Hemen, normal mi geliyor 1.17'de? Bilmiyordum bak mesela bunu.
Şöyle tamam. Hemen altınları alalım. Arada bunlar gerçekten altın. Oğlum bu seviyede ne alaka altın? Bu arada yemin ederim Game Mode'dan koymadım ben bu altınları. Ne alaka altın bu seviyede ya? Belki bu biyomun bir özelliği de olabilir aslında. Terakotalar istemiyorum. Aslında aha! Yeni gelen canavar değil mi bu? Nasıl evcilleştiriyoruz seni? Bu yeni gelen canavar. Ha, canavar değil de. İşte ne demek istediğimi anlayanlar anladı. <laughs> Bu yeni gelen canavar ya. Çok iyi. Bu ne abi bu? Ya da nasıl evcilleştiriyoruz bunu ya? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar bir zehir falan yaydı mı? Bir de pembe ya, çok tatlı. Öldürek mi ya da yok. Yaşa sen. Hani kaz işte direkt yani, iyi uğraşıyorum. Oy. Ve hemen şöyle gidelim. Biraz odun kazalım. Arada 7 dakika olmuş. Hatta 8'e yaklaştı. Şeker kamışlarının görüntüsü mü değişmiş yoksa bana mı öyle geldi ya? Herhalde bana öyle geldi. Orada da bakın, şurada da bir sürü maden var. Bu biyomda da maden yapabiliriz ama ilk baş bir odun kazalım. Çünkü lazım. Hadi. Yani kaç tane olduğunu görmek için bir şu odunları şey koyalım. Tamam. Bir 30 tane falan yeter ya. Fazlasını istemiyorum. Şöyle. Biraz elma yiyelim. Çünkü acıktık yani. Hemen kazdık zaten.
29 tane oldu. Ay, köpek. Bunu da evcilleştirebiliriz derken ben iskelet öldürmüştüm ve hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Evcilleştirdik. Köpek evcilleştirdik. Daha ilk bölümden. Daha ilk bölümden köpek evcilleştirdik. Çok iyi oldu. Orada 40 tane oldu. Neyse hemen yapalım. Abi köpek evcilleştirdik. Çok sevindim var ya. 1, 2, 3, 4. Orada ilk Survivor serisindeki evle aynısını mı yapsak? Ya da yok ya, aynısını yapmayacağım. Böyle biraz daha odun istiyor benim aklımdaki ev. Bu arada birkaç dakika olduğuna bakayım videonun ve 9 dakika olmuş. Hadi bakalım. Şunları da toplayalım. Aa, işte bu, işte bu, işte bir yün, yün. Yün lazım. Yün. O tek attı. Tek attı. Orada köpek evcilleştirmemiz çok iyi oldu ya. Başlayacak köpek evcilleştirdik ve odun topladık yazarım. İyi olur. Benim aklımdaki ev için 64 yani 80, 84 tane falan odun lazım. O yüzden bu bölüm full odun kazmakla geçti. Ve arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.